Morning.
Morning. Thank you.
You're welcome. Have a nice day. Have a good day.
Hüseyin günaydın. Sevgili Hüseyin. Harikasın.
Günaydınlar, selamlar, sevgiler, saygılar.
Seni her gün e, böyle Paşa Tarlası'nda, Kumbahçe'de görüyoruz. Hem dans ediyorsun, hem turistlere hoş geldin diyorsun. Bodrum'u tanıtıyorsun güzel bir şekilde.
Ya, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Saygı ve öz saygıdan bahsedeyim gerçekten. Kalbiniz kalbimizdir. Çevreyi, çevremizi temiz tutuyoruz. Aynı zamanda Bodrum tüm dünya bahsediyorum. Gelen turistlerle iletişim halindeyim. Gelen misafirler herkesten. Dünyanın dört bir ucundan gelen. Hatta bugün bir gemimiz geldi.
He.
Norveç'in bir yer geldi. Sabah sürpriz geldi. Büyük bir gemi. <laughs>
Ve sen onları da çok güzel karşıladın. Hoş geldin dedin.
Ya tabii tabii. Her zaman karşılıyorum zaten.
Seni de böyle görüyorlar dans ederken temizlik yaptığını. Herhalde onlar gittiği ülkede anlatırlar.
Ya anlatıyorlar, bahsediyorlar. Gerçekten inanılmaz güzel insanlar var. Dünyanın dört yanından, Avrupa ülkesinden, Almanya, İngiltere, Fransa, Hollanda, Kanada, İtalya, Avusturya, Avustralya.
Hüseyin, dansı çok seviyorsun herhalde.
Dans etmek benim için bir tutku.
Çalışırken de dans ediyorsun.
Ritim halinde ve ritmi hissetmek, anı yaşamak, anında kalmak çok değerlidir. Ve şunu söyleyebilirim ki, e, sevgi ise sahip olduğumuz yerde değil, dokunduğumuz dokunuşlarda nota gibi aslında adım atmak gibi zinde kalmakla başlıyor her şey. Ve gerçekten yani bir şey yapmak için istemek gerekiyor.
Tabii olumlu tepki de alıyorsun. Ne diyorlar seni böyle görünce?
Beni görünce şöyle söyleyeyim.
Ha.
Çok güzel tepkiler alıyorum. Gülümsüyorlar, eğleniyorlar, dans ediyorlar. Bir anda böyle geçişe gidiyorlar. Buyurun efendim. Merhabalar, selam, nasılsınız?
Yok, seni izliyor. Evet.
İzleyen çok beni sağ olsunlar. Yani böyle yıllar önce yaşadığı anıyı tekrar yaşayınca bambaşka bir çalan şakır şakır şarkısı.
Belediyede ne diyorlar peki meslektaşların?
Ben
Tamer Mandalinaci seni tebrik etti mi? Belediye başkanı.
ediyorlar, ediyorlar.
Ediyorlar.
Herkes destekliyor, sağ olsun.
Yani bir örnek kişisi. Renk katıyorsun bizim mahalleye.
Kesinlikle. Ben örnek bir birey olmaya çalışıyorum ve gerçekten sanatsal farkındalık.
İşinde layıkından yapıyorsun. Bak her yeri tertemiz yapacağım birazdan.
Aynen. Son dokunuş kaldı. Onlar yapması lazım.
Hadi bakalım bir görelim seni.
Tabii ki efendim. Buyurunuz.
Buyurun buyurun.
Saygı ve öz saygı neden var biliyor musunuz?
Evet.
Bulunduğunuz ortama, çevreye, doğaya, can dostlara, patil dostlara, hayvanlara, denize.
Vallahi süpersin süper. Variyeten çok güzel. Hüseyin Dağ devirir, vallahi sokakları deviriyorsun. Helal olsun sana.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Kalbiniz kalbinizdir. Birlikte çok daha güzel olur çünkü. Çünkü bizim işimiz o.
Evet.
Yani ben temizlik görevlisiyim ama gerçekten insanlar bulunduğu kalbini ortama çok seviyorum.
Hadi Hüseyin, sana kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hep seni böyle görmek istiyorum Hüseyin. Harikasın.
Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi ki varsınız. Buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar dostlarımıza.
Bizden de sana sevgiler.
Kalbiniz kalbimizdir.
Kolay gelsin. Harikasın Hüseyin. Hadi hoşça kal. Bravo.
Ben devam edeceğim.
Bodrum seninle gurur duyuyor.